Bugün, Richard Feynman'ı keşfediyoruz. Büyük açıklayıcı olarak bilinen Feynman, bilim, merak ve evrenin gizemleri hakkındaki düşüncelerimizi kökten değiştirdi. Onun sözleri, sorgulamaya, keşfetmeye ve bilinmeyenin güzelliğini kucaklamaya ilham veriyor. Haydi başlayalım. Bir aktiviteye aşık olun ve onu yapın. Kimse hayatın ne olduğunu tam olarak çözemez ve bu önemli değil. Dünyayı keşfedin. Neredeyse her şey, yeterince derine inerseniz gerçekten ilginçtir. En çok ilgilendiğiniz şeyi en disiplinsiz, saygısız ve özgün şekilde çalışın. Bir şeyin adını bilmekle, o şeyi bilmek arasındaki farkı çok erken öğrendim. İlk ilke şudur. Kendinizi kandırmamalısınız. Çünkü kandırılması en kolay kişi sizsiniz. Şüphe, belirsizlik ve bilmemezlik ile yaşayabilirim. Yanlış olabilecek cevaplara sahip olmaktan çok bilmemenin daha ilginç olduğunu düşünüyorum. Bilim, uzmanların cehaletine olan inançtır. Teoriniz ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar zeki olursanız olun. Eğer deneyle uyuşmuyorsa, yanlıştır. Cevapları sorgulanamayan sorulardan ziyade, cevaplanamayan sorulara sahip olmayı tercih ederim. Fizik seks gibidir. Elbette bazı pratik sonuçlar verebilir ama biz bunu bu yüzden yapmıyoruz. Bir şeyi birinci sınıf bir öğrenciye açıklayamıyorsanız, onu gerçekten anlamamışsınızdır. Kesinlikle doğru olduğumuzdan asla emin olamayız. Sadece yanlış olduğumuzdan emin olabiliriz. Din, inanç kültürüdür. Bilim ise şüphe kültürüdür. Belirsizlikle çevrelenmemiş olan şey gerçek olamaz. Şüphenin korkulmaması, memnuniyetle karşılanması gerektiğini öğretmeliyiz. Bilmiyorum demek sorun değil. Bilimin kesin olduğunu düşünüyorsanız, bu sadece sizin bir hatanızdır. Otoritelere dikkat etmeyin, kendi başınıza düşünün. En çok ilgilendiğiniz şeyi en disiplinsiz, saygısız ve özgün şekilde çalışın. Bilim, uzman görüşlerinin güvenilirliğine organize bir şüphedir. Elde edebileceğimiz en yüksek anlayış biçimleri, kahkaha ve insani merhamettir. Güzelliği ve sadeliğiyle tanınan şey, her zaman gerçektir. Diğer insanların neyi başarmanız gerektiğini düşündüğüne uymak gibi bir sorumluluğunuz yok. Beklentilerinde yanılan onlar, benim başarısızlığım değil. Kendimin aptal olduğumu bilecek kadar akıllıyım. Derin mutluluğun tek yolu, sevdiğiniz bir şeyi yapıp onu en iyi şekilde yapmaktır. Bir aktiviteye aşık olun ve onu yapın. Kimse hayatın ne olduğunu tam olarak çözemez ve bu önemli değil. Dünyayı keşfedin. Neredeyse her şey, yeterince derine inerseniz gerçekten ilginçtir. Şairler, bilimin yıldızların güzelliğini aldığını söylüyor. Sadece gaz atomlarının yığınları. Ben de çöl gecesinde yıldızları görebilir ve hissedebilirim. Ama daha az mı yoksa daha çok mu görüyorum? Doğanın hayal gücünün, insanın hayal gücünden çok daha büyük olduğunu görün.
Hayatın içsel mekanizmaları, parçaların kimyası, bir şeyler güzel. Ve tüm yaşamın diğer tüm yaşamlarla bağlantılı olduğu ortaya çıkıyor. Küçük ölçeklerdeki şeyler, doğrudan deneyimlediğiniz hiçbir şeye benzemiyor. Dalgalara benzemiyorlar, parçalara benzemiyorlar, bulutlara, bilardo toplarına, yaylı ağırlıklara ya da gördüğünüz hiçbir şeye benzemiyorlar. İnsanlarla neyin yanlış olduğunu bilmiyorum, anlayarak öğrenmiyorlar. Başka bir şekilde, ezberleyerek ya da başka bir şeyle öğreniyorlar. Bilgileri çok çok kırılgan. İngilizce'de berbattım, konudan nefret ederdim. Bir şeyi yanlış yazıp yazmadığınızla ilgilenmenin saçma olduğunu düşündüm. Çünkü İngilizce yazım sadece bir insan kuralıdır. Doğadan gelen bir şeyle ilgisi yoktur. Çizim yapmayı öğrenmeye başlayana kadar sanata bakmakla pek ilgilenmedim. Bir bulmacaya başladığımda ondan ayrılamam. Belki bir gün yaklaşık görev tanımlarıyla başa çıkabilecek makinelerimiz olacak. Ama o zamana kadar bilgisayarlara bir şeyler yaptırma konusunda çok titiz olmamız gerekiyor. Bilim, kendinizi kandırmamaya çalışmanın bir yoludur. İlk ilke şudur. Kendinizi kandırmamalısınız. Çünkü kandırılması en kolay kişi sizsiniz. Deney, bilimsel gerçeğin tek hakimidir. Bilimsel yöntem, her şeyden vazgeçerek ne olup bittiğini anlamaya çalışmaktır. Doğa kandırılamaz. Bir şeyleri keşfetme zevki en güzel deneyimdir. Gözlem, akıl yürütme ve deney, bilimsel yöntemi oluşturur. Ve şüphesiz dünyayı keşfetmenin en iyi yoludur. Teoriniz ne kadar güzel olursa olsun veya ne kadar zeki olursanız olun. Eğer deneyle uyuşmuyorsa, yanlıştır. Fizik matematiğin seksi ise, bilim ise tatmindir. Ama biz bunu bu yüzden yapmıyoruz. Bilim, uzmanların cehaletine olan inançtır. Bence doğanın hayal gücü insanınkinden çok daha büyük, asla rahatlamamıza izin vermeyecek. Cevapları sorgulanamayan sorulardan ziyade, cevaplanamayan sorulara sahip olmayı tercih ederim. Şüphe, belirsizlik ve bilmemezlik ile yaşayabilirim. Yanlış olabilecek cevaplara sahip olmaktan çok bilmemenin daha ilginç olduğunu düşünüyorum. Belirsizlikle çevrelenmemiş olan şey gerçek olamaz. Gerçeklik halkla ilişkilerden önce gelmelidir. Çünkü doğa kandırılamaz. Şüphe ve skeptisizmde hiçbir zarar yoktur. Çünkü bunlar aracılığıyla yeni keşifler yapılır. Şüphe korkulmamalı, memnuniyetle karşılanmalıdır. Bilmiyorum demek sorun değil. Bilim, bilinmeyenin güzelliğini takdir etmekle ilgilidir. Ve bunu açığa çıkarmaya çalışırken bu güzellik artar. Ne kadar çok öğrenirsem, o kadar çok bilmediğimi fark ediyorum.
İşte keşfin güzelliği budur. Doğanın nasıl çalıştığını anlamaya çalışmak derin bir gizem içerir ve bunun bir keşfedilecek gizem olduğunu anlamaktan memnun olmak gerekir. Anlamaya çalışırken belirsizliği kabul etmek gerekir. Çünkü kesinlik genellikle cehaletin maskesidir. Elde edebileceğimiz en yüksek anlayış biçimleri kahkaha ve insani merhamettir. Diğer insanların neyi başarmanız gerektiğini düşündüğüne uymak gibi bir sorumluluğunuz yok. Kendimin aptal olduğumu bilecek kadar akıllıyım. Derin mutluluğun tek yolu, sevdiğiniz bir şeyi yapıp onu en iyi şekilde yapmaktır. Dünyayı keşfedin. Neredeyse her şey, yeterince derine inerseniz gerçekten ilginçtir. Hayat, doğru cevapları bulmakla değil, doğru soruları sormakla ilgilidir. İnsanın evrenin merkezi olmadığını bilmesi ve yine de onu keşfetmeyi seçmesi, insanoğlunun görkemidir. Bir aktiviteye aşık olun ve onu yapın. Kimse hayatın ne olduğunu tam olarak çözemez ve bu önemli değil. Dünyaya hayranlıkla bakın, asla öğrenmeyi bırakmazsınız. Doğanın yasalarının merakı davet ettiği ve ısrarı ödüllendirdiği bir evrende yaşamak şansımız var. Richard Feynman'ın dünyasına yaptığımız bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederiz. Onun sözleri bize sorular sormayı, belirsizliği kucaklamayı ve etrafımızdaki dünyada hayranlık bulmayı hatırlatıyor. Eğer bu bölümü beğendiyseniz, daha fazlası için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız.